Gökyüzünden mesajınız var. Tekamül sürecine idrak etmeye olsun niyetlerimiz. Kendi ışığımızı fark edip yükseltip eterik bedenimizi, auramızı yeniden yapılandırmaya olsun niyetlerimiz. Hayatımızda başkalarına koşuşturmaktan, fedakarlık etmekten, duygularımız, hissettiklerimiz, gerçekten arzu ettiklerimizle yüzleşme ve bunları yeniden yapılandırma döngüsü şimdi. Ve Üstad Tesla'nın üç altı dokuz koduna on Mayıs'ta başlayalım. Sabah kalktığımızda olmasını istediğimiz niyet ve arzuları olmuş gibi cümlelerle ifade ederek üç kez, öğlen altı kez, akşam dokuz kez tekrar edelim. İstiyorsanız dilek ve niyetlerinizin baş harflerini kodlayarak bunu yazabilir, akşam da yazdığınız kağıdı yakarak evinizdeki bir çiçeğin içerisine bırakabilir veya akan suyla akıtmayı seçebilirsiniz. Enerjimizin dönüştüğü, ay tutulması bizleri karşılarken ilişkileri yeniden yapılandırmanın mümkün olduğu bu özel günlerin mesajlarını doğru algılamamız hayatımızın yeni bir penceresinin açılmasını sağlayacaktır. üç altı dokuz kodunun yüksek titreşiminin hayatınıza mucizeler, güzellikler getirmesi dileğiyle gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.